Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da bir teke tek maçı atacağız. Umarım yenebilirim. Arkadaşlar bu arada kayıt programımı değiştirdim. X-Recorder daha kötü çekiyordu. Şu an Az Screen Recorder kullanıyorum. Bu da kötü çekiyor. Yani başka artık program yok kullanacağım. Mecburen Az Screen Recorder'a sığındım. Çünkü başka yoktu. Şu an başladı. Bu da çok kasıyor arkadaşlar. Sizde nasıl gözüküyor? Bu videoyu izledikten sonra görebilirim arkadaşlar. Yani ben de şu anda acayip fazla da sıkıntılı. Kasıyor yani. Sizde nasıl gözükecek bilmiyorum arkadaşlar. Ya ben ne yaptım ya? Nesi faul bunun? Asıl o yaptıysa bir şey yaptı. Çünkü beni ittirdiydi herhalde. Ho- hocam penaltı. <laughs> Arkadaşlar bu arada penaltı ceza sahasında düşünce oluyor ya da ceza sahasında el yapınca oluyor diyebiliyorum. Şöyle aşırtmalı pas. Ve dışarı. Yani çok bastım şut dışına. Haha, tuttum pası da şey yaptım. Çok erken şut tuşuna bastım. Arkadaşlar sizce iyi oynuyor muyum? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben iyi oynadığımı düşünmüyorum. Arada bir güzel hareket yaptığım olmuş ya. Oldu ama. Gol mü değil? Son anda ben kurtardım. Şuradan Bowen'a verelim. Ama Paredes. <laughs> Patates. Paredes aldı. Arkadaşlar bu arada adamın yaptığı gibi ben de şeyler yapıyorum.
Yani şöyle etrafında falan dönüyor ya. Çalım hareket neydi onun ismi? Biliyordum da aklımdan çıktı. Neyse, kullansın bu kornerini. Matuidi Akbaba'ya verdi. Arkadaşlar Matuidi deyince aklıma şey geldi şimdi. Bir kere korner kullanmıştı. Korner kullanmıştı. Daha sonra ben kendi kalecime vereyim diye ara pası, ara pasına basmıştım. E, Matuidi de kendi kalesine gol atmıştı. O aklıma geldi. <laughs> Çok mantıksız bir şey yaptım arkadaşlar daha demin. <laughs> Eyvah, adamı düşürdük. Ee, serbest vuruş mu? Evet, serbest vuruş. Tutarsın be. Yok. Ondan çıktı. Evet, ondan çıktı. Ben hafiften şöyle vereyim. Kardeşim nereye atıyorsun ya? Bildiğin karşı takıma attın. Arkadaşlar maç sıfır sıfır bitecek gibi duruyor. Çünkü ne o gol atıyor ne ben gol atıyorum. Akbaba. Akbaba vurdu ve çok bastım. Direkten döndü. Direkten dönen top. Korner galiba. Korner mi? Adam değişiklik yaptı. Ben değişiklik yapamıyorum. Nasıl ya? Benden çıkmış. Ben on, ondan çıkmadı mı? Ondan çık benden çıkmış demek ki. Hayır. Gol olabilir. Öyle değilmiş. Arkadaşlar bu arada neden herkeste Wright diye bir adam var diye soracak olursanız. Arkadaşlar eğer doksan üçgen bir takım yapabilirseniz Wright diye bir oyuncu veriyor. Daha sonra ırkçılığa hayır falan diye de bir şey veriyor arkadaşlar. Forma ve gol attık. Şu anda bir sıfır yeniyorum arkadaşlar. Irkçılığa yer yok, ırkçılığa yer yok falan diye ırk, ırkçılığa hayır diye formalar, üzerimdeki formalar, daha sonra da şuradaki e, profilinizi de öyle yapıyor. Arkadaşlar göstermek için şöyle yaptım ama topu attı öteki dünyaya.
Arkadaşlar bildirimlerimi de görmüş oldunuz. <laughs> Neyse. Oo, arkadaşlar şu anda benim gözümde çok kasıyor. Hani sizde nasıl gözüküyor bilmiyorum. Başka programım yok arkadaşlar çekecek. Ee, Mobizen var bir tek. Onun dışında yok arkadaşlar. Ben nereye atıyor bu ya? Aa, adam Nısame şey yapmış. Nısame. O altın oyuncu değil mi ya? Ne güzel Foden'un var, onu kullansana. Arkadaşlar maç bir sıfır ben yendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bu videoya da like atmayı unutmayın. Çok emek veriyorum. Bay bay.